Niye telefonu arar? Beni arama. Beni arama.
Aradım da ne oldu onbaşı?
Onu ara. Beni arama.
Aradım.
Adamın niye sevgilisini alıyorsun elinden?
Çekemem abi ha. Çalıma gir abi, kapına vuracağım ha.
Şeker aldım.
Ayak gir. Bana bir tane benim.
Ha buna niye verdi?
Ona, ona, ona orta şekerli kahve
Reşit abi sen Ayşe'yi niye aldın elinden onu söyle abi.
Bana koydum. Çık ama bana git.
Çay içeyim şeker şeker.
Çık ama git. Benim zoruma gitme. Benim zoruma gitme.
Niye uğraşırsın adamla?
Oğlum.
Benim zoruma, zoruma şey, dili, dili çiçeğim ha.
Tamam, tut bir taksi gel götüreyim seni Ayşe'nin yanına. Bakalım kimi
Arabası var, arabası var, araba
Bir daha benimle konuşma.
var mı?
var, beş tane arabası var.
Gidelim mi Ayşe'nin yanına? Bakalım kimi istiyor Ayşe.
Hala Ayşe diyorsun abi ya.
Ayşe onu istiyor.
Buna koydum ya.
Hala Ayşe diyorsun ya.
Niye alaka göre mesaj gelmiş bana.
Al baba.
Nereden mesaj?
Baba çayın geldi baba.
Niye mesaj ataysın ona?
Şişkin ağacı bak. Polis aldı. Aldı gördün mü?
Kim arıyor?
Gördün mü?
Dön, döndü işi var.
Çıkara gördün mü nasıl aldın?
Abını verelim polise.
Amına koydum. Çıkama sana, sana ne dedim? Sana ne söz verdim lan? Sana ne söz verdim lan? Ne söz verdim?
Ne söz verdin ona?
Tamam an istemiyorum. Al sen ol.
He, karıyı vereceğim demedim mi sana? Niye
Tamam.
Sana yakma.
karısını alıyorsun adamın?
Tamam istemiyorum.
Beni aklına ekleme. Ama baba şarkı söyleyecek.
Tamam.
Ama neyse abini yakma. Çocuğu yakma. Ben istemiyorum seni.
Adam sana.
Tamam çocuk.
Aramayı istemiyorum. Beni bırak peşimden.
Çocuğu da sen yapacağım. Ben çocuk yapmayacağım.
Ama bırak. Arama.
Tamam para.
Tamam arama. Şu bana bunu ara.
Tamam abi.
Beni arama.
Arama onu ya. Onun sevgilisini de bırak.
Ama
Ya ya. Yok çocuğunu gel. Sen ne biçim bir insan?
Reşit abi yanlış yaptın abi. Babaya yanlış yaptın yani.
Buna niye yanlış yapayım? Ayşe beni seviyor.
Nasıl seni seviyor ya?
O da ben seni çiçeğim. Ha
He?
Lan nasıl seni seviyor Ayşe?
bunlar çiçeğim.
Ayşe
Beni seviyor.
Adamı seviyor.
Beni
Ayşe
Nasıl seviyor?
seviyor.
Ben buna koyacağım seni ben.
<laughs>
Niye la bana seviyorsun?
Ben çiçeğim seni.
Nasıl adamın Ayşe'sini alıyorsun? Yok öyledir, yok böyledir.
Beni o karı bana gelin. Ay çiçeğim buna ben.
Almanyalı'yı bile alacağım oğlum, Almanyalı'yı. Öyle mi
Alamazsın.
Oo.
Amına koydum.
zannediyorsun?
Çalamaz çalamaz.
Almanyalı'yı bile alacağım.
Zorlan dayak araysın ya.
Amına koydum ha.
Baba
Hiç
Almanyalı.
konuşmadan anlamıyor baba.
amına koydum ha.
Zorlan dayak araysın, dayak.
Almanyalı'yı.
Konuşmadan anlamıyor baba.
Çalamaz ya.
Belim var.
Sen bunu dövmezsen.
Amına koydum ha. Yani gece olmuş.
Oğlum.
Aley işi.
Yiyeyim o dudakları boş. Tamam daha aramış.
Al abi bıçağı, al bıçağı, al bıçağı.
Kaç şuradan. Kaç şuradan.
Ya ne kalkın?
Çak çak. Amına koydum ya. Şurada vurma. Başladın gene. Başladın gene ha.
Otur ya.
Kaç şuradan.
O kalksın, sen de kalkarsın.
Baba mekan bizim otur baba.
Kaldır şunu şuradan.
Gidiyorum la bir iki bir çay ısmarladın on baş.
Benim çayı. Amına koydum. Amına koydum çayı ha.
Dur amına kodumun delisi çok konuşma.
Çayı babanın amına. Babanın amına koyayım.
Sana o Ayşe'ye verelim ben amını sikeyim Ayşe Ayşe ha.
Seni bir gömerim ha. Amına sikeyim.
<laughs> Vermeyecek Ayşe.
Ayşe'ye verelim amına koyayım Ayşe.
Süleyman abi kalksana
Ananı ver.
Para bende
Süleyman abi.
La nasıl vermişsin Ayşe?
oğlum para.
Ne diyorsun la?
Vermem para bende.
Ananı.
Para bende.
Ananı.
Ne diyorsun?
<laughs> Vermiyorum abi.
Nasıl vermişsin Ayşe?
Hadi.
Nasıl vermişsin la?
Ben vermiyorum.
Hadi.
Nasıl vermişsin?
Hadi.
Vermiyorum ha. Vereceğim vereceğim. Benim abi vermeyen amına koyayım ha. Dur lan amına. Kulağımı patla. Amına.